ÖZGÜR Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Özgür Balta, bugün sizlere şu soruyu yöneltmek istiyorum. Kimler çalışma iznine başvuruda bulunabilir?
Öncelikle tüm herkese selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Türkiye'de çalışma izni alabilmeleri için yabancı danışanlarımızın Türkiye'de en az 6 ay geçerli oturma izni almış olmaları gerekmektedir. 6 aylık oturma izni almış olan kişiler ev hizmetlerinde ya da iş yerlerinde çalışma izni başvurusu yaptırarak çalışma izni alabilmektedirler. Bize sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de Türkiye'de vize ihlali yapmış olan kişiler nasıl çalışma izni alabilir? Bunu yapabilmek için öncelikle Türkiye'de kaçak durumda olan yabancı danışanlarımızın gümrük kapılarından çıkarak kendi ülkelerine gitmeleri gerekmektedir. Elbette bunu yapar iken de gümrük kapılarında vize ihlal ceza paralarını da ödemek zorundadırlar. Kendi ülkelerinde çıkış yaptıktan sonra 60 günde Türkiye'ye yabancı danışanlarımızı çalışma izniyle getirebilmekteyiz. Daha fazla bilgi almak için işinizi şansa bırakmadan ofislerimize gelerek uzman ekibimizle birlikte işlemlerinizi yapabilmekteyiz. Tüm herkese sevgiler.